Videolar hoşunuza gidiyorsa ve işinize yarıyorsa bana destek olmak için lütfen abone olup beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlara da öğretici gelmesini istediğiniz rakip şampiyonun adını belirtirseniz isteklerinize göre video atabilirim. Hepinize keyifli seyirler.
Hayatının damla damla akışını izle.
Örnek vereceğim. Vladimir ürünleri nasıl tercih edilir? Karşımıza Irelia var. Tamam mı? Irelia'ya karşı. Bir kere arkadaşlar bu ekrana baktığımız zaman ne görüyoruz? Bana lütfen söyleyin. Bu ekrana baktığımızda karşıda tank şampiyonlar görüyoruz değil mi?
Bu arada net Vadiyaran ya.
Bizim bu el hem bol bol skill atmamız gerekiyor hem de ee, ya bu adamları kite'lamamız lazım. Tamam mı? Ben bu adamlara karşı roket kemer alsam hiçbir işe yaramayacak. Kimseye burst atamıyorum. Bakın karşıdaki kimse Draven'a bile burst atamıyorum. Lulu'ya bile burst atamıyorum. Yani fed olmadığım sürece tabii ki. Hemen karşımızda Irelia var. Irelia'ya karşı ne yapıyoruz? Hemen bak. Aery çağır. Aery'i çağır. Neden Aery'i çağır? Çünkü karşımızda bir melee champion var. Melee champion ne demek? Yakın dövüş bir şampiyon var. Yakın dövüş şampiyonlara karşı Aery Ghost Ignite girdiğimiz zaman hem adamları e, hasar yönünden çok fazla dürtebiliyoruz. Yani Ignite de bunu tamamlıyor. Ghost bastığımız zaman da adamı rahat bir şekilde kite'layabiliyoruz. E, Flash'la kite'layamayız. Neden? Flash attığımızda bile adamlar bizi takip edebiliyor. Ama Ghost öyle bir şey değil. Hareket hızı sayesinde sürekli kite'layabiliyoruz. Zaten bunu iler, oyunun ilerleyen e, kısımlarında göreceksiniz. Tamam mı? Aery girmemizin sebebi adamı dürteceğiz bol bol. Hasarımızı tamamlaması için. Ha bu arada Phase Rush oynayabilirsiniz kesinlikle. iki, iki milyon değil de bir nokta altı milyon vardır. Bakın Phase Rush kesinlikle girebilirsiniz. Irelia'ya karşı mükemmel olur Phase Rush. Ben sadece kendime güveniyorum ve kill alabileceğimi düşünüyorum. Aery de bana yardımcı olacak kill almamda, tamam mı? Hasar tamamlamasına yardımcı olacak. Flash girmememin sebebi de e, adamları bol bol kite'lamayı e, düşünüyorum. Zaten W'muzu düzgün kullandığımız zaman Flash'a da ihtiyaç duymuyoruz. Ghost tamamen kapatıyor o açığı düzgün kullanıldığında. Okey. Şu anda bir elmas bir plat elo geliyor bu arada. Plat iki diyor. Plat iki diyor. Yani geçen ha, bir elmas bir plat geliyor. Sıkıntı yok. Rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Yani elmas elo yazdım dümdüz. Plat elo ile çeviririz. Önemli değil.
Milyon, bir milyon Lulu var karşıda.
bir milyon Lulu'm var. bir milyon Lulu var.
Evet.
bir milyon Draven var. yüz yetmiş yedi K, beş yüz yirmi K Garen var. Bakın şimdi e, Aery konusunu anladıysanız eğer arkadaşlar, Aery konusunu anladıysak Şimdi itemization konusuna geçeceğim. Itemization'da bu el ilk item kozmik hızlandırıcı. Ondan sonra İonya çizmesi. Bakın İyon çizmesi bana daha fazla spell atmamı yarayacak ve daha fazla skill atmama yarayacak. Karşımızda bu arada Irelia var. Başlangıç olarak Karamühür başlayabilirsiniz ama ben Doran Yüzüğü başlamak istiyorum. Çünkü <coughs> bol bol savaşacağım adamla. Doran Yüzüğü de savaşma gücü veriyor bize. Okey. Ee, bu el ilk item kozmik hızlandırıcı alacağım. Neden Vadiyaran almıyorum ilk item? Vadiyaran build'ine neden Vadiyaran almıyoruz? Gördüğünüz gibi cooldown on beş. Kozmik hızlandırıcıya baktığımızda otuz cooldown. Can, hareket hızı.
Ne yapıyorlar?
Ben öldürmeyeceğim bu çocuğa. Ne yapıyor oğlum bu?
Ata, Ata Jungle değil mi bu Atatürk şu?
Bilmiyorum, düzgün oynasın. Ekran yok, özür dilerim. Gümledik biraz. Biraz gümledik. <laughs> Doran kalkanı tercihim değil çünkü bir Doran yüzüğü Vladimir için mükemmel bir item. Neden? Hem can hem yetenek gücü hem minyonlara karşı hasar hem de can yenilenmesi veriyor. Doran Shield'ının yani özellikle melee şampiyonlara karşı çok işe yarıyor. Tamam mı? Kozmik hızlandırıcı alacağız. Neden kozmik hızlandırıcı alacağız? Çünkü karakter yani item hem hareket hızı veriyor bize, hem yetenek hızı veriyor, hem can veriyor, hem A P veriyor. Vadiyaran bunları vermiyor ne yazık ki. Özellikle de e, bize C D R lazım. Bol bol skill atmamız gerekiyor. Bakın minyonlara vurmuyorum.
Darius ne yapıyor?
Ünlem D C yazıyorsun. Discord'dan bana e, koçluk kanalına ping atıyorsun. Oradan konuşuyoruz seninle. Oradaki belirttiğim şeyleri yazman gerekiyor.
Oyun,
Bakın geride duruyorum. Sadece last yapıyorum.
oyun bitti ki.
Ne oldu anlamadım. Olay ne? Dokunmuyorum minyonlara tekrardan.
Bilmiyorum. Darius gidip ikisini de kesti şeydi ya.
E başlamış. Neden E başlamış? Tam sıkıntı yok ya E başladıysa. Q başlasaydı bu arada çok sıkıntı yaşardık. İlk level'larda özellikle yani iki level olana kadar çok sıkıntı yaşıyoruz İrelia'ya karşı. Dokunmuyorum minyonlara. Menzil avantajımızı kullanıyoruz. Bakın Q'yu bastım, geri çekiliyorum. Eğriyi görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel hasar vuruyor. Ben bu arada minyon yapamamaya başladım. Bir fokuslanmam lazım. Şimdi ikinci W açıyoruz. Çünkü Irelia'nın olası bir engage'ine karşı bunun gibi hasar engelleyebiliriz. Hemen Ignite'ı erken atıyorum. Bu şekilde öldürüyorum kendisini. Eğer Ignite'ı erken atmasaydım ölecektim. Hem can çalmasını engelledim erken atarak. Bu arada Eğri olmasaydı da ölecektim. Eğri hasar tamamlamamda çok çok büyük rol oynadı. Bakın W açtım. Skill'lere direkt olarak e, W'mu kullanmadım. Üzerime atlamasını bekledim. Ondan sonra minyonların içerisine zaten savaştığı için adamı öldürdük.
Şimdi oyunda nasıl bir yol izleyeceğiz? Bir kere Karamür'ü cebimize ekleyeceğiz. Neden? Bu Irelia agresif bir oyuncu. Ve hata yapan bir oyuncu. Ben bunu gördüm. Bunu öldürebiliriz bu arada. Şöyle bir dodge attık buna. Ha, ace yok artık, dalmayacak.
Ya Beyza tıkladı.
Ben burayı pushluyorum. Bakın burada crashlemesini bekledim. Totemi bıraktım. Burada hemen base'ime bastım. Base attığımızda cebimizde sekiz yüz gold'umuz var. sekiz yüz gold'umuz varken ne yapabiliriz? Arkadaşlar Irelia'yı öldürdük. Irelia bizden kötü bir oyuncu oldu. Bizden kötü bir oyuncu olduğunu anladık. Hemen Karamür'ü ekle. Bir tane bunu ekle. Bir tane bunu al, devam et. Karamür çok önemli. Bakın geçen maç M J olduğu için bam güm taşıdık oyun değil mi? Bu maçta eğer Karamür'ü stackleyebilirsek ve ölmeyeceğimizi anlarsak bu oyunda, iyi oynadığımızı düşünüyorsak M J'yi alıp tekrardan oyunu taşıyabiliriz. Okey. Drop yok, hayır. Totemin mantığı ne? Irelia lane'i pushladıktan sonra aşağı mı yukarıya mı gank attığını görmek istiyorum. Hemen bir tane Q atalım kendisine. Oha o ne lan? Minyona gitti Q'm. Ama Irelia'nın üzerindeydi masum. What? Her neyse, last hit atmaya devam ediyorum. Asla ve asla Irelia'ya karşı asla ve asla dokunmayın minyonlara. Bakın sakın ama sakın minyonlara vurmayın. Sakın. Sadece last hit. Sakın dokunmayın. Olabildiğince fazla last hit yapmaya çalışın. Bakın. Bunları yapmak zor. Bu last hitleri yapmak zor. Ama bunları öğrenmek zorundasınız. Buraya Q atmaya gelebilir. Gelmedi. Bakın minyon kaçırmak zorunda kalıyor. Ve yaklaşırsa biz ona yüksek miktarlarda hasar vuracağız. Hemen bir auto atak vurdum. Geri çekiliyorum. Hop. Tekrardan last hit'e devam. Dokunmuyorum. Irelia Vlad'a karşı çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Bu şekilde oynamazsanız e, isterseniz üç sıfır Vladimir olun tek, yani sizi kesebilir Vlad, e, Irelia. Bakın dokunmuyorum. Minyonlar birikmeye başladı yavaş yavaş. Bir tane daha minyon wave geliyor arkadan. Minyon wave yaklaştığı zaman minyonları ittirmeye başlayacağım. Hayvan gibi wave oluşturacağız. Ee, Serhat senden gelmeni istiyorum. Şu minyonları görüyorsun değil mi? Bekle, bu minyonları ittireceğim. Şuradan arkadan gelmeni istiyorum senden. Bakın arkadaki cannon wave'ini gördüm. Hayvan gibi skill'lerime basmaya başladım. Zaten Irelia bu kadar minyon varken kafama atlayamayacak. Jungle'ımı çağırdım. Neden? Hayvan gibi minyon birikti burada. Bak. Sadece olayı bekle. Sadece sabır, sabırla oyna. Bu çocuğun Q atmasını bekle. Gösterdim mi kendini sen?
Görüyor beni. Totem attı buraya. Atladım.
Abi öldü. Öldürdüm ben onu.
Net attı bana.
<clears throat> Sıkıntı yok. Ee, anlatmaya çalıştığım şey şu.
Olaf geliyor.
Daha smooth bir play olabilirdi bu. Ama önemli değil. Bunu öldürürüz ki. What the fuck?
Ben base atıyorum. Nasıl alacağım?
Bu oynayacak bana.
Nautilus geliyor. Geliyor kardeşim.
Okay. Anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Bakın sadece last hit yaptım. Yaklaştırmadım. Yine totemi bırakacağım. Sadece last hit yaptım. Yaklaştırmadım Irelia'yı. Slow push yarattım. Slow push yaratmak nasıl olur? Minyonlara dokunmazsın. Olabildiğince last hit yaparsın. Cannon Wave geldiği zaman minyonlar birikecektir. Cannon Wave'i gördüğün zaman bas abi, basabildiğin kadar skill'leri ittir. Jungle'da neden çağırdım? Çünkü tek başıma hasarım yetmeyecekti orada. Jungle'ın da yardımıyla adama hem hayvan gibi X P kaybettirdim. Okey. Hem de ee, para kaybettirdim. Hem minyonları alamadı. Hem e, gittim minyonların birikmesi sayesinde kendime plate aldım.
Var mı? Geleyim tekrar.
Fark etmez. Gelmene gerek yok ya. Ben sana söyleyeceğim zaten ne zaman geldin de. Böyle trollerse öldürürüz. Sana atlayacak. Atlamadı. Tamam.
Atamaz ya.
Gelmene gerek yok.
Kesebildim.
Ben yine wave'i biriktirip sana gelmen gereken zamanı söyleyeceğim. Merhaba, hoş geldin.
Tamam. Altı olacağım şimdi zaten.
Bakın yine dokunmuyorum. Olabildiğince fazla last yapacağım. Bu minyonları biriktireceğim. Ondan sonra tekrardan dive'a başlayabiliriz kendisine. Ne yaptım? İlk item kozmik hızlandırıcıya gidiyorum. Karşı takıma baktığımız zaman tank tank tank. Kozmik hızlandırıcı, İonya çizmesi bol bol spell atmamız için ve skill atmamız için. Ve Vadiyaran alacağım. Vadiyaran'ı niye alıyoruz? Bu, bu hasar hiçbir şekilde önemli değil. Gördüğünüz gibi şu anda aşırı güçlüyüz zaten.
Ee, Vlad geldi, ben de geliyorum.
E, önemli değil. Hasar yetmeyecek hiçbirinin bana. Bakın sakin oynuyorum sadece. Cooldown'ım zaten fazla. Hareket hızım var.
Geldim.
Cooldown'um var. Ultisi var bu arada. Dikkatli oyna. Bir anda burst yiyebilirsin.
Çok saldım. Şuraya burayı?
Tabi tabi buraya yapışacağız şimdi. Buradan gelecek çünkü bunlar. Yavaş yavaş oynuyorum. Hiç umurumda değil. Hareket hızım var. Cooldown'um var. Bu Ignite'ım olsaydı bu arada double kill atabilirdim. Dalacak bana. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Kaç tane şimdi Olaf Molaf çıkar şimdi. Sen yine de yakın ol bana.
Evet.
Belki oynayabiliriz Olaf'a. Tam gelmiyor.
Adam can çalıyor.
Bir tane plate almak istiyorum bu arada. Birazcık greedy.
Olaf geldi.
Geldi. Oynarım, Ignite'im var aslında. Yakın ol bana. Kendime de aldıracağım.
Ben çok low'um ama haberin olsun.
Ama bir tane skill atman yeterli bunun için.
Aa, bak. İşte atlarsın.
Çok geç kal, çok geç kaldın.
Hayır şey e,
Bak. Şuradan şuraya sadece bak gelmeden E atmadan W'nu atsan öldüreceğiz adamı. Her neyse.
evet aslında W atabilirdim ya my bad.
E tabii ki tabii ki atabilirdim. <laughs> Öldürmüştük ve sadece kendi hasarımın bile ne kadar fazla olduğunu gördünüz değil mi Olaf'a? Ignite'ım olmadan bu hasarı vurmanın mümkünatı yoktu. Önemli değil. Bizim için kötü oldu.
Ya aslında şey, geç kalma sebebim de şurada duvar yoktu. Kırmızıydı duvar, atlayamadım.
Önemli değil, önemli değil ya. Sıkıntı yok. Totemi aldım. Totemi de aşağı ya da yukarı kullanırım zaten. Ghost'um Ignite'ım yok. Ghost'um Ignite'ım olmadığı için şu anda sıfır üç bir Irelia var. sıfır üç bir Irelia olmasına rağmen saygı duymak zorundayım arkadaşlar. Bu adamın Ignite'ı var. Bu adamın ultisi gelecek. Bu adamın D P S'i çok fazla. Benim yine sakin sakin arkada durup farm yapacağım. Hatasını arayacağım. C S'e hayvan gibi gerideyiz bu arada. Yani normalde doksan C S'imiz falan olması gerekiyordu ama yine trolle-, trollemişiz anlaşılan. Bu sefer E'lerine dikkat etmem lazım. W'm elimde. Tamam, tutmayacağını anladım. Kemik zırhını aldık. Yukarıya bir tane totem bırakalım. Ayakkabımız gelsin. Şu anda sakin oynamak zorundayım. Az önce kötü oldu bizim için. Ölmeme gerek yoktu. Ama bundan bir şey çıkmaz. Hiçbir şey çıkmaz. Bakın geride oynuyorum. Gördüğünüz gibi spelllerim yok. Önde oynasaydım, agresif oynasaydım ölecektim. Spelllerim yokken böyle şeylere kalkışmamam lazım.
Böyle bir deneyecek sana.
Biliyorum biliyorum zaten klik atmayacağım.
Ben gelir miydim böyle?
Şöyle dodge atalım.
Bilseydim keşke onu ya.
Valla birazcık refleks olarak dodge'ladım ya. Ama dalacak yine bana Olaf'la birlikte.
Olaf tapa çıkacak.
Sen beni, beni şu anda umursamana gerek yok. Sen C S'ingini at. Ben öldüreceğim zaten elbet. Basic atak ayarlarını gösterme şansım var mı? Base'de, base attığında vesaire. Basic atak ayarları derken nasıl göstereyim ki onu ben sana? Hani A'ya basıyorum. A sol klik yapıyorum işte böyle. Menzilim gözüküyor. Buraya Q atacak.
Bak yok.
Şöyle bir E'ye bastım.
Bunlar şey oynarız aslında.
Kemik zırhını aldım. Ne var orada? Ne oluyor? Oynayalım oraya. Geldim.
Direkt alıyorum da şey çarpım yok.
Oynadık buraya. Oo. Nautilus. Gidiyorum lane'e.
Ne koşmuş?
Dikkat et. Aa, ulti çarpmadı Olaf'a. Öldürdüm yine ama Ignite'im var sonuçta da.
Bayağı iyi.
W ile de hasar tamamlayacağım.
Yani.
Vladimir'in W'su hasar vuruyor arkadaşlar. Bu şekilde e, hiçbir şekilde tehdit yokken kullanabilirsiniz. Ha, otele de öldürün de yani sonuçta bana vuramıyor. Can kazanamıyor vuramadığı için.
Ya Olaf o bir de.
Yani W atmasaydım belki auto ile can çalacaktı.
Sağ belli olmuyor.
Atak speed'i arttığı için can ne kadar azalırsa.
Tamam, şu anda gayet güzel. Ultim bu arada boşluğa gitti, anlamadım. Sanki tutmuştu. Ürünleri göstereyim. Sıkıntı yok. Burada görüş var. Buradaki görüşü alabilirsin. Hoş geldin Akali. Alt tuşuna basıyorsun. Evet evet. Hemen Kozmi'yi bitirdik buradan. Şu şekilde itemlarımızı cebimize atıyoruz. Ne alır ne olmaz, yine pot aldım. iki level dip attık. Cooldown'umuza bakıyoruz. Cooldown'umuz altmış sekiz. Spelllerimiz Ion çizmesi yüzünden daha hızlı geliyor. Üzerine kozmik sezgimiz var zaten. Yani bakın yüz altmış bir saniye, yüz otuz sekiz saniye durmadan Ignite ve Ghost atacağız. Bol bol bu spelllerimizi kullanacağız zaten. Bu build'in olayı da budur. Roket kemerimiz yok. Roket, roket kemeri olmadığı için de bol bol Ghost artı Ignite'ın verdiği hareket hızlarını kullanacağız. Ignite bize neden, nasıl hareket hızı veriyor? Çünkü girdiğimiz rune, bulut pelerini.
Bu ne ya?
Bulut pelerini sayesinde.
Heyecandan kesiyor.
Şimdi kozmik hızlandırıcımız var arkadaşlar. üç tane skill attığımızda bu adama Phase Rush efekti verecek. Eğri giriyoruz. Phase Rush'ımız yok. Ama kozmik hızlandırıcı sayesinde Phase Rush efekti alabiliyoruz. Mesela bu adamı öldürdük.
Bak gelebilir sana.
Canımız bile inmiyor. Gelsin Olaf. Bakın. Kozmik hızlandırıcımız var. Bu adam birazcık sıkıntı. Dodge'lamam için ihtiyacım var şeye. Okey, dead. Çok güzel. Bundan bahsediyorum. Bu tarz şampiyonlara karşı bu build sizi savaşçı yapıyor arkadaşlar.
Değil.
Hem hareket hızınız fazla.
Bot lane de yardım istiyor ama gitmeyeceğim.
Bırak bırak. Kite yeteneğiniz çok fazla oluyor. Ghost ve e, Kozmik hızlandırıcı birleştiği zaman. Ion çizmesi zaten bize cooldown veriyor derken mükemmel bir kite makinesine dönüşüyoruz. Ha, klikleriniz çok önemli. Bu bu şeyi oynarken, bu build'i oynarken klikleriniz çok önemli arkadaşlar. Yani mesafenizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Sanki bir A D carry'miş gibi kite'lamanız gerekiyor adamı. Roket kemer alınmıyor mu? Hayır. Karşındaki adam. Karşındaki build'e, yani adamlara bakıyorum. Öyle durduk yere alınmıyor maalesef. Öldürmüş olabilirim kendimi. E, boşa öldürdüm de yani birebir bir takas oldu. Gereksiz oldu bu arada. Ölmeme gerek yoktu. Chat'e daldım, pardon. Vadiyaran devam. Adam adamın benim kazandığım bir şey yok. Adamın kazandığı çok şey var. Hem benden shutdown alıyor. Hem level'da e, level alıyor öldürdüğü zaman. Bir tık daldım, kusura bakmayın. Chat'e bakarken. Tank takımlara karşı yenilmeze göre daha çok tercih ediyorsun. Aery neden? Çünkü Aery'nin verdiği, yani Aery'den Eğrinin alt itemları. Pardon, ee, ağacı. Hani rün ağacı bak. Bulut pelerini. Yücelik, yaklaşan fırtına. İnanılmaz güçlü. Hem aynı zamanda büyücülük girdiğin zaman ilham da girebiliyorsun ve daha fazla spell atıyorsun. Daha hızlı koşturuyor seni pabuç. Ya yenilmez çok tercih edilmiyor. Nerf yedikten sonra özellikle çok tercih edilmiyor. Tabii Ignite yok bu arada Irelia'nın. Şu anda bizi öldürmesi...
Bak sana doğru gelecek bu arada. En son River'daydı.
Okey, okay. Bot lane'imizi tekrardan kaybediyor. Ne demiştim ben size? Bot lane maç kazanırsa, first blood alırsa e, R P vereceğim demiştim ama yaşanmıyor böyle bir şey. Ne yazık ki. Bırakıyorum orayı. Ejder'e gidecekler tekrardan. Benim ghost'um yok. Mahvolmuş bitirmiş.
Salalım o zaman ya.
Irelia botluk bitirmiş bu arada.
Olaf da burada ama.
Öldürürüz ki. Öldürürüz ya. Oyna Olaf'a. Öldürdüm öldürdüm. Kanamaya mı gittim?
Evet. Aa, bu
<laughs>
oynayışa bak ya.
Buraya oynarım bu arada. Ultimi beklettim az önce. İki kişiye tutturdum arkadaşlar. Direkt Irelia ulti atmadım heyecan yapıp. Hem Olaf'a hem de Irelia ulti tutturdum. Tamam, Ejder'i aldık herhalde ya. Ne, kovalamayacağım bile zaten. Hem slow atıyor, hem polimorf yapıyor, hem kendi hareket hızı veriyor, hem kalkan veriyor. Mutlak odak derken mutlak odak. Mutlak odak ne ya? Rün mü o, ne o? Mutlak odak. Mutlak odak şey değil mi? Ee, canın ne kadar fazla o kadar vuran değil mi? Yok, mutlak odak yerine bunu almak zorundasın. Kill aldığında skill'lerin sıfırlanıyor. Yalnız Garen'i paramparça ederim gidersem ha. Kuşlar alacağım. Yok yok. Kata alsan hiçbir şey yapamazsın. Ee, ama ilaç sindiren alırsan bir şeyler yapabilirsin. Katarina alırsan bir şey yapamazsın. İlaç sindirene kadar döverim. İlaç sindirenden sonra yani yaptığın hatalara bağlı. Bu adam beni şu an tekler bu şekilde. Maalesef ki. Vlad buff geliyormuş. Teşekkür ederim. Çok da büyük bir buff değil. Vadi aranımız bitti arkadaşlar. Bu minyonları almaya devam ediyoruz. Garen bu arada tekleyebilir. Şu anda sadece R ile bile beni çeyrek can bırakabilecek güce sahip. Ultisi can değerine göre vurduğu için karakterin. Aldık Vadi Yaran'ı. dört, dört zırh buff geliyor Vladimir'e. dört zırh, dört armor. Vadi Yaran'ı aldık. Tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar Roket Kemer Vladimir'in core build'idir. İsterseniz bu maç Roket Kemer oynayabilirsiniz. Her maç Roket Kemer oynayabilirsiniz. Sadece bir v dokuz atmak istiyorsanız Takımınız kötü gidiyorsa, tek başınıza yüksek hasarlar çıkarmak istiyorsanız bunları almak zorundasınız. Başka türlü roket kemerle taşımanız çok zor. Okey. Ama ben bunları aldım diye her maç sakın bunları almaya kalkmayın. Karşıdaki adamlar tank diye alıyorum. Tek yemiyorlar diye alıyorum, tamam mı? Aman diyeyim ha. Artık bunu söylemekten, anlatmaktan ciğerim soldu. Sadece bir tane şampiyon tank diye de bu build çıkılmaz. Takımın geneli tanksa arkadaşlar bakın.
Bak şurada.
Takımın geneli tank diye alıyorum. Sadece Irelia var diye ya da Olaf var diye almıyorum. Hepsi var diye. Garen, Olaf, Irelia. Okey. Aman diyeyim. O ne? Ulti atacak.
Evet.
Arkasına gidiyorum. Oğlum neden savaşıyor bu adam kaçmak yerine?
Aa.
Lan psikopat mı bu?
Max Olaf main.
Vlad mı? Vlad main mi? Olaf.
Olaf, Olaf main Olaf.
Ha Olaf main ha. Oğlum büyüdüğünde benden minyon mu alıyorsun? Hayırdır?
Yani <laughs> refleks olmuş. Al bunları sen al.
Oynayalım gel. Savaşmak istiyorum. Vadi yaranım var. Mükem yani mükemmel hasarım var şu anda.
Şeylerden gelemiyorum.
Ölmeyecek ya.
Ben öldüm.
Öz.
Aslan verdim ya. Kötü oldu.
Garen'in W'su tüm hasarı indiği için kesemedim orada. Oynadık buraya.
Bunun ultisi yok.
Ay, Ghost'un ultim yok ha. Draven aşağı almasın bizi. Aa oğlum aman diyeyim, ne yapıyorsun? Oo. Bu arada Mece'ye gideceğim, haberiniz olsun. sekiz tek karamürüm var ve gördüğünüz gibi ölmüyorum bu maç. O ne, kafama geldi balta. Aa, E Q attım yere bak.
Aa.
Buraya girindi ya. Vurdum hasara baksana yani. Saçma sapan. E sen beni öldürebileceğini yani zannetmiyorum öldürebileceğini.
Yok öldüremezler.
<laughs> Sadece oto ve Q atıyorum. Abi çok güçlü ya. Abi vurdum D P S'e bakar mısın yani? Şaka gibi ya. Ölümsüzüm abi, ölümsüz. Bayılıyorum ya bu build'e. Sürekli sürekli skill atıyorum. Sürekli skill atıyorum. D P S vurup duruyorum adamlara sürekli. Bir de yani şu item'dan dolayı Omnivamp'im var. Vurduğum skill'lerden can emiyorum ekstra. Alma bunu ya.
Açmalı mıyız? İnhiyi açmamalıyız bence de.
Alma ya. Alacak ama o oyunu bilmiyor. Yapacak bir şey yok.
Buradan M J'ye gideceğim. Daha fazla hareket hızı. M J'den sonra karşı takıma bakacağım.
Ben bir şey gidiyorum ben. Ocean Drake var ya, işine yarar baya.
Biraz daha cooldown ekleyelim cebimize. Şu anda kaç cooldown'umuz var? doksan üç. Mavi ile birlikte yüzleri buluyor. Çok iyi ya. Şu anda hareket hızımız bakın. Ekstra ründen hareket hızı alıyoruz on. Buradan yüzde on. Buradan yüzde on beş artı kafadan beş hareket hızı veriyor. Karakter Usain Bolt oluyor. Devam. beş yüz dokuz oldu. Go, yani bu Ghost bassam, Ignite bassam falan bir hareket hızıma bakmak lazım ya. Çok iyi ya. Bayılıyorum yani şöyle olunca Vladimir. Zevk alıyorum oyundan. Cooldown Vladimir oynamak çok zevkli arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Yani attığım skill'lerin süresine bir bakın sadece. Şey gibi, Urf oynuyor gibi oynuyorum şu anda. Ne oluyor? Darius dövüşüyor aşağıda ama neden iki kule arasında, arasında dövüşüyor onu anlamadım. Peki oynanmadı mı buraya?
Yani teksin orada ya. Ha, oynarsın bence. Oy. Oy oy oy.
<laughs> Her seferinde yiyorlar ya bunu gerçekten. <laughs> Aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ederim. Bundan bahsediyorum. Sürekli skill'lerim dönüyor arkadaşlar. Bakın Urfa oynar gibi Vladimir oynuyorum. Daha mavim yok. Mavim olsa çok da absürt şeyler yaşanacak. Okey, base atabiliriz artık. Öne. Evet, burst'üm yok bu arada farkındaysanız. Burst'üm yok, farkındayım. Ama burst'üm yok. Kite'ım var. Kite atıyorum A D carry gibi. Sürekli sürekli skill atıyorum. Canım doluyor. Burst değil. Zamanla hasar vuruyorum. Roket kemer olsa orada ölecektim. Neden? Çünkü roket kemeri attım bitti. Combo attım bitti artık yani. Ölü, ölüyüm. Geliyorum buraya. Geldim. Ne oluyor?
Oynadım ya dümdüz.
Bana doğru kite'layın.
Neyse, atladı öldü, öldü ya.
Öldü Garen'de. Ulti yemiş benden. Tamam, F F verdiler. Çok güzel. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani Irelia matchup'ı zaten YouTube'da bulunmakta. Irelia karşı neler yapacağınızı zaten anlatıyorum. Bol bol. Onun dışında karşı tanki adamlar varsa bu şekilde build yapmanız gerekiyor. Ama bakın kite yeteneğiniz varsa yapın, tamam mı? Yani bunu yapıyor insanlar. Abi diyor bok gibi diyor. Ben diyor senin gibi oynayamıyorum diyor. Niye böyle oldu diyor falan. E yani e çok normal. Kite atman lazım. Kliklerin güzel olması gerekiyor. Maalesef.